Tekrar merhaba. Evet, şimdi ikinci bölümde size göstereceğim şey nedir? Onu hemen anlatayım. Şimdi ilk sırayı yaptık. Onu gösterdim size nasıl yapıldığını. İlk sırayı yaptınız. Şimdi ikinci sıraya dönüş nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz onu göstereceğim. Hemen başlıyorum. Evet, bir tane daha şu e, şeyden yapacağım. Şu bölümü yapacağım ve ondan sonra nasıl dönüş yapacağım onu söyleyeceğim size. Evet, yine bir krem, bir bakır, bir krem ve bir bakır boncuğumu aldım. Tam tersi yönünden batıp bir tanesini boş geçiyordum ve aralara birer bakır rengi boncuğumu koyuyordum. Evet, şimdi size ikinci sıranın dönüşünü göstereceğim. Şu en sona gelince iki tane boncuktan geçtim. Hemen üstündeki iki boncuktan da geçiyorum ve bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu modelimi döndürüyorum ve benim başlangıç yerim burası. Buradan artık ikinci sıraya başlayacağız. Bakın. Bittim. Kenara yürüdüm. Normalde yukarı çıkıp ilerliyorduk. Yukarı çıkmıyorum. Buraya gelip modelimi bu şekilde döndürüyorum ve ikinci sıraya başlayacağım. Şimdi ipim bakın bu şekilde çıkmış. Modele doğru değil de diğer tarafa doğru çıkmış. Hemen kremden başlıyorum ve dört tane boncuğumu alıyorum. Krem, bakır, krem, bakır aldım ve tam tersi yönünden geçtim. Önümdeki ilk boncuğu da boş bir şekilde geçip aralara bakır rengindeki kumu yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi bundan sonrasına dikkat edeceksiniz. Biraz farklı olacak. Ve yana atlıyorum.
Evet, ikinci sırayı bu şekilde başladık. Tepeye çıkıyorum. Tekrar bu iki boncuktan da yine iğnemi yürütüyorum. Evet, bakın. Şimdi burada sistemi değiştiriyoruz. Bu içe doğru, modele doğru ipim çıkmış. Bu sefer kremden başlayacağım. İkinci sırada bakın bu şekilde yapıyorum. Krem, bakır, krem ve bakır boncuğumu aldım. Burayı şaşırmayın lütfen. Çok dikkatli bir şekilde ilerleyin. Hemen yine aynı çıktığım boncuğun arkasından geçtim. Şimdi önümdeki bir boncuktan ve hemen ilk önümdeki şu çizgideki ilk bakırdan ikisinden birden geçtim ve önümdeki bu sefer bakırdan da geçiyorum. Şimdi araya bir bakır aldım. Krem boncuktan geçtim. Bir bakır aldım. Yine önümdeki ilk krem boncuktan geçip iğnemi yürüteceğim. Bu krem, bakır ve kremden şu üç boncuktan iğnemi yürüttüm ve tepeye çıkıyorum. Evet. İkinci sıramızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ipim hangi yöne bakıyor? Modele doğru değil de dışarı doğru bakıyor. Bu sefer tam tersine yine dışarı doğru baktığı zaman neyle başlayacağız? İçeri baktığı zaman bakırla başlıyorduk. Kremle başlıyoruz. Şimdi dışarı doğru baktığı zaman kremle başlıyorduk. Şimdi bakırla başlayacağız. Yani tam tersi oldu. Bir bakır, bir krem, bir bakır ve bir krem rengi boncuğumu aldım. Tam tersine battım. Bir tane boncuktan boş geçiyorum ve aralara birer bakır boncuğumu ekliyorum. Bir, Evet. Şimdi burası bakın tekrar önemli. Burada ne yapacağım? Bir boncuğumu aldım. Kremden geçtim. Yine bir boncuğumu aldım. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Şimdi boncuk almıyorum. Bu kenardaki boncuğumu kullanıyorum ve onun da önünde bakın şurada yaptığım modeldeki kremi kullanıyorum ve devam ediyorum. Bunu buraya birleştirmiş oldum ve bu üç tane boncuktan boş bir şekilde iğnemi yürütüp tekrar bu başa geleceğim. Son kez tekrar söylüyorum. Buradayken iğne şey e, ipim bu tarafa bakıyorken her zaman, bu ikinci sıra için geçerli. Her zaman kremle başlıyoruz. Bir krem, bir bakır, bir krem, bir bakır. Bakır derken krem alıyorum. Evet. Bu sıralamayı asla şaşırmayın. Şimdi yine tam arkasından geçtim. Önündeki boncuktan ve modelimdeki bakırı da kullanıyorum. Bakın tekrar gösteriyorum şurayı. Burada bir boşluk var. Artık bununla bunu birleştiriyoruz. Önündeki boncuktan her zaman boş geçiyorduk ya. Şimdi hem bundan hem de bundan bir yürütüyorum. Ondan sonra yine buradaki boncuğu kullanıyorum, yürütüyorum. Sonra araya bir bakır aldım. Krem boncuktan geçtim. Tekrar bir bakır aldım ve önümdeki kremden ilerliyorum. Şimdi tepeye çıkacağım. İğnemi yürüteceğim. Buradaki boncuklardan iğnemi yürüterek şu tepeye geldim. Bu sefer ipim parmaklarıma doğru geldi. Motife doğru değil, parmaklara doğru geldi. Şimdi bakırla başlayarak devam edeceğim. Aynı sistemle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Kristali kadar ben şimdi hızlı bir şekilde yapayım. Ondan sonra kristali göstereceğim. Şimdi kristale yakın olan bölümdeyim. Tekrar aynı şekilde bir bakır, krem, bakır ve Krem boncuğumu aldım. Bu dörtlüyü şöyle tam tersinden battım. Önündeki ilk boncuktan boş çıktım. Şimdi benim bu e, kristalli e, bölümümde bir şurada bir azalma var. Onu yapacağım. Yani eşit değil. Şuradaki boşluk, bakın buradaki sırayla şu ortadaki sıra aynı değil. Onu yapıyorum. Evet, nerede kaldım? Bir tanesinden atladım. Şimdi aralara bakır kum bir, iki, üçüncüyü hemen kristalin yanındaki kumu kullanıyorum ve modelimdeki kremi kullanıyorum ve onun da önündeki şu üçlü gruptan yürütüyorum. Evet, şimdi şöyle başa çıkıyorum. İki boncuktan da yana. Şimdi kristal zamanı. Ne yapıyorduk? Yine aynen dört tane kristal boncuğumu alıyorum. bir, iki, üç ve dört. İpimin çıktığı boncuğun tam tersine yine battım. Bir kristalden iğnemi yürüttüm. Hayır. Kristal ipimi koparttı. Hemen burayı düzeltip tekrar göstereceğim. Hemen yeni ipimi taktım. İğneyi aldım elime. Daha sonra bu e, fazlalıkları yakacağım. Tekrar söylüyorum. dört tane kristalimi alıyordum. Çok dikkatli olun sizler de. Çok ipinizi e, yıpratmayın. Aldık. Tam tersi yönünden şöyle boncuğumdan geçtim. Bir kristalden boş bir şekilde yukarı. Evet. Şöyle bakın, bir kristalden boş bir şekilde yukarı çıktım. Bu yandaki boncuk ortak boncuğum, bir bundan ve yine kristalden iğnemi yürütüyorum ve bu kristallerin arasına da yine kum boncuk aldım ve devam ediyorum.
Evet, yine iğnemizi yürütüp şuradaki kum boncuğa geleceğiz. Bu şekilde. Buradaki ipleri aldırmayın. Onlar yakılacak. Sorun değil yani. Evet, iğnemi şu an yürütüyorum ve bakır boncuğumun içinden de geçiyorum. Yine kristal, dört tane kristal alıp aynen bu şekilde devam ediyorum. dört kristali aldık. Yine boncuğumuzun diğer tarafından battım. Bu sefer ip bu tarafta kaldı. Her zaman bir boncuktan boş bir şekilde ilerliyorduk. Ve aralara bakır boncuk. bir, iki, üçüncü boncuğu yandaki motifin bu boncuğundan kullanacağız, bakırından kullanacağız. Ve yine iğnemi buradan yürütüp bu boncuğun tepesine geleceğim. Evet arkadaşlar, yine tepeye geldik. Aynen bunlarda yaptığımız gibi tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle modeli tekrar göstereyim. Bakın bir taraf uzun, şu orta kısımda daha az kristalli olacak. Bir sıra çünkü eksik yapıyoruz. Aşağıdan ve yukarıdan. Diğer tarafı da bununla eşit olacak. Zaten dönüşü anladınız. Dönüş aynı sistemle döneceksiniz. En son aralara şuradaki boşluklardan şu her bakır arasına kristal koyuyorsunuz. İsterseniz bu şekilde sade de kullanılabilir. Ama e, yok ben kristalli daha çok hoşuma gitti diyorsanız da yine böyle aralara kristal koyarak da kullanabilirsiniz. Ne demiştim? Orta kısım alttan ve üstten birer sıra eksik olacak. Yani kristal bakın buraya takmadık. Buraya da takmayacağım. Şimdi ipimin yönüne bakıyorum. Bir krem, bir bakır, bir krem ve bir bakır boncuğumu aldım.
Yine boncuğumun arkasından battım. Önümdeki boncuğu boş geçip bu kristalin yanındaki boncuğu da kullanıyorum. İğnemi yürütüyorum ve buradaki boncuktan da yürütüyorum tabii ki. Şimdi aralara bakır boncuğumu ekliyorum. Aynı sistemle arkadaşlar devam ediyorsunuz. Bu sırayı bu şekilde bitiriyorsunuz. Evet, yine iğnemi yürütüp aynı yere geleceğim. Olmam gereken yere geleceğim. Evet. Şimdi yine kumla burada nasıl yapıyorsak aynı şekilde devam ediyoruz. Ve e, dönüşü de zaten gösterdim en başta. Dönüşü de aynı şekilde yine dönüyorsunuz. E, kristali artık bir sıra fazla yapacaksınız. Burada nasıl yaptıysanız aynı şekilde yapacaksınız. E, göstereceğim bu modelle ilgili bu kadar. Zannediyorum ki bundan sonrasını siz rahatlıkla yaparsınız. Umarım yaparsınız. Ve mutlaka benimle de paylaşın arkadaşlar. Merakla bekliyor olacağım. Evet. Tekrar görüşmek üzere.